Hızlandırılmış iltica başvurusu. Merhaba değerli arkadaşlar. Daha önce hızlandırılmış iltica başvurusu ile alakalı bir video yapmıştım. Bu ona destek olarak düşünebilirsiniz. Hangi ülkede olursanız olun değerli arkadaşlar, eğer havaalanından iltica yapıyorsanız hızlandırılmış ilticaya girmektedir. Eğer hastanedeyseniz, hapishanedeyseniz, nezarethanedeyseniz, deport hapishanede iseniz, yaşlı bakım evinde iseniz ya da gençlik merkezinde iseniz, mektupla başvuru yapıyorsanız değerli arkadaşlar, bunlar ilk başta hızlandırılmış iltica başvurusu olarak değerlendirilmektedir. Ya da güvenli bir ülkeden geliyorsanız bunlar hızlandırılmış iltica başvurusu olarak değerlendirilmektedir. Özellikle çoğu ülkeler havaalanından yapılan başvuruları hızlandırılmış iltica başvurusu olarak dikkate almakta ve işlem yapmaktadırlar. Ancak her bu yöntem hızlandırılmış başvuru olarak karşımıza çıkmamaktadır. Siz bir ülkeye havaalanına girdikten sonra sizin güvenli bir ülkeden geldiğinizi düşünecekler. İlticanız reddedildiyse, mütakip iltica ya da ikinci iltica başvurusu yaptıysanız bunlar da hızlandırılmış iltica olarak değerlendirmeye alınacaktır. Ya da iltica ettiniz fakat iltica etme gerekçeleriniz uygun görülmedi. Raportör de sizden işkillendi. Bundan dolayı da redde yönelik hareket edecektir. Yani hızlandırılmış ilticanın ana fikri değerli arkadaşlar deporta yöneliktir. Güvenli ülkeden geldiğinizden dolayı deport edecektir. İlticanız reddedildiği için deport edecektir. Eğer gerçekten çok ciddi mağduriyetleriniz varsa, altı çok ciddi dolu ise ve bu şoktan dolayı sizin can güveniniz tehlikedeyse bunu da hızlandırılmış prosedür olarak değerlendireceklerdir. Burada hızlandırılmış iltica başvurusunu talep edebilirsiniz. Aksi takdirde normal prosedür olarak işleyecektir. Özellikle havaalanında yapılan başvurularda ya da güvenli ülkelerden gelenlerde hani deport etmeye yönelik yapacaklarından dolayı eğer evraklarınız güçlüyse sizi deport etmeyeceklerdir. O zaman hızlandırılmış prosedürü işleteceklerdir. Fakat burada şu sorun var. Kimi ülkelerde 7 günde, kimi ülkelerde 14 günde, kimi ülkelerde bir ay içerisinde raportörlerin ya da mahkemenin karar vermesi gerekiyor. Eğer bu kararı zamanında veremezlerse o zaman bundan dolayı olay normal prosedüre de dönebilir. Yani her hızlandırma talebi hızlandırılmış iltica olarak yürürlüğe girmeyebilir. Bu beklentiye girmek de bu noktada sıkıntı olabilir. Buradaki benim tavsiyem, Eğer Dublin uygulamasıyla karşı karşıya değilseniz, güvenli ülkeden geldiyseniz, fakat geri gönderildiğiniz takdirde hapse girme riskiniz varsa hızlandırılmış iltica talebinden de bulunabilirsiniz. Netice itibariyle her başvurunun yani hızlandırılma ilticasına dönme beklentisi sıkıntı olacaktır değerli arkadaşlar. Tecrübeleriniz varsa bizimle paylaşabilirsiniz. Bizi izlediğinizden dolayı teşekkür ederiz. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere.